Taş duvar yapıyoruz.
Nerede?
Ama Hakkari'de 6 ay boyunca hafta sonu dahil taş duvar yapıyoruz. Bir de gece nöbetimiz var.
İyi bilirim.
Komutanım bize de bir tane çömez geldi. Bize bir tane çömez geldi. Ha bu Muratcan var komandoda, gördünüz mü? Komutanın yanında koruma ha bu kadar.
He, onu biliyorum.
Tok karnına 40 kilo gelmez. Ha onun gibi de bir tane de alt devremiz geldi. Çömezimiz geldi. Biz 6 aydır taş duvar yapıyoruz. Günde 2 tablet yemek yeriz orada. O derece. Yani enerji full. Öğle arası oldu.
Sene?
Geçen sene.
11 komutan. 2011.
Oo.
Böyle bir yüksek helikopter pisti var. Bunun altına da şey var. Yeşil bir alan. Gölgelik yapılmış öğle arası. Saat 11.30-12. Lakin bundan önce biz bu çocuğu hep ayak işlerine yolladık. İşte sigaraya, işte çaya, aile kantini var. Git gel 15 dakika.
Çalışan ekip olduğumuz için.
O çömez olduğu için ayak işlerine yolladı. Sabahlar erken kaldırıyordu. Bunun canı yanmış komutan. Biz de oraya yayılmışız. Böyle güneşte vurmuş ya tam öğle arası. Bu demek bize kim beslemiş? Dedi var mı siz dedi 701 ben tek dedi kavga eder. Onunla beraber 8 kişiyiz.
Yedinize birden bilenmiş.
Aynen öyle komutan. La dedik yani bir tanesi boşa gider yani. Yedişen tarzında. Vallahi dedi aha botları çıkarıyorum dedi. Komutanım Allah razı olsun botu çıkar. <laughs> Botla vuraydı öldürdüydü bizi yani. Şimdi ben de biraz şeylik var ya artık komutan. Kalktım ayağa dedim ki yakalayayım da bir sıkayım onu. Komutan benim abrama bir vurdu ya. Gözlerim kabarardı. Vallahi ağladım ağlayacağım. Nefesimi toplayamıyorum. Çekiyorum gelmiyor nefes.
İlk hareket.
İlk. Komutan bir tane daha bu ya gözümün altına ya yanına vurdu. Ha bu çakmakın alevini gördüm. Şartel gitti.
Şimdi çıktı yani.
Kablolar şase yaptı. Ayıldım ki Poyraz diye bir çocuk var komutan şey gibi Ramazan gibi az daha boylu ondan. Onu da yıkmış. Yani kuvvetlimiz oydu. Onu da yıkmış bir tane de Asteğmen'e yatırmış. <laughs> Asteğmen'e de burnu dolu. Nefes alıp verdikçe burada balon şişip şişip. <laughs> Neyse hayatımda ilk defa bayılmışım. Komutan bir de sopayla bayıldı ya. Uyandım ki ölüyorum. Kafam patlıyor yani. <laughs> Dedim Asteğmen'e ne oldu? Dedi ki bizim hepimizi sermiş. Bizi sermiş. Asteğmen gelmiş demiş. Bunlara ne oldu demiş. Demiş ben de öldüm. Ya demiş hepsini tanımıyorum. Hani 6 aydır bu adamlarla beraberim. Sen nasıl dövdün bunları? Birini tek tek de dövemezsin. Sen hepsini nasıl dövdün? Vallahi ben dövdüm. Bir tane de bana vur, bir tane de bana vur vurmayın ben nasıl vuruyor? Bir tane de bana geliyor orada sen var. Neyse komutan ayılttım öbürlerini de kalktık ayağa ama o 7 kişi birbirimizin yüzüne bakmıyoruz.
İlk sen mi ayıldın?
İlk ben ayıldım. Orada ilk sopayı ben yedim ya. O 7 kişi birbirimizin yüzüne bakmıyoruz komutanım. İyi de utancımız var. Yemeğe gittik. Biri işte burada yiyse biri içeride yiyor. Biri komşu tarafına gidiyor. İyi de komutanım yani ne ar kaldı ne <laughs> daha kaldı bizde hiçbir şey kalmadı.
Akşam oldu koğuşta dedi bunu sıkıştı. Ha öğle arası oldu. Yani yemeği yedik, içtimaya dizildik. Bu sol en önünde duruyor. Neyse idare işleri subayı içtimaya alıyor. Asteğmen donunu başını toplaya toplaya ya yakalar açık bilmem ne. Adam ölmüş yani resmen.
Sabah mı yediniz daya?
Yo öğlen yedik.
Öğlen
Öğleden
11.30'da yemişler.
yediniz.
sonra içtima olur ya onda kim ne iş yapacak?
He. He.
Asteğmen geldi dedi. Mustafa Subayım sende bir aslan var ki dedi. Adem'in, Poyraz'ın, Nurullah'ı hepsini yere serdi, üstüne de beni serdi. <laughs> Mustafa Subay dedi ki ne demek beni de serdi ya? Komutanım nasıl konuşuyor dedi. Dur dur dedi. Mevzuya böyle böyle anlattı mevzuyu ya. Asteğmen bize şey ya. Mustafa Subay bile bir baktı. Bir şey demedi gitti adam. Komutanım akşam oldu koğuşta. Köşede her koğuşta vardı bir tane prizli yatak olur. Böyle en güzel askerler arasında en güzel yatak odur. O yatak benim dedi. Oradaki eleman çıksın dedi. Ciğeri yeten varsa da gelsin. Kimse çocuğun yanına gelemez.
Var mı?
Ne var komutanım yedi kişiyi yemiş uşak. Mümkün değil yanına gitmek.
Duyanlar zaten hiç yaklaşamaz.
Sabah dedi kahvaltımı dökmeyin dedi. Ben kahvaltımı yiyeceğim dedi.
Of.
Normalde en alt devre saat 5.30'da kalkıyor uşak 7.30'da kalkıyor. Her herif olan kahvaltısını döksün uşak. Mümkün değil. Dedik bu olacak işte aradan geçti bir hafta.
Fiyatı da kendisi.
Utancımızdan artık o 7 kişi yan yana gelmiyoruz. Biri taş duvarın bir başında öbürü öbür başında. Yan yana gelmiyoruz yani.
Konu açılır diye.
Dedi ki bunu akşam tuvalette yakalayalım, zopalayak bunu bu. Yani onur meselesi artık. O Nurullah var biraz daha akıllı uşak. Dedi ki haydi dövdük bunu.
Hesap yapıyorlar artık.
Her akşam buradan 2 saat nöbetimiz var.
Direkt dalamıyorlar.
Bizi kim kurtaracak bu mevzuda? Vallahi 2 saat bizi terler, yani döver, terler, dinlenir bir daha döver. Komutanım ondan sonra onu aldı gitti. Tugay komutanın koruması mı yaptılar o zaman?
Çok şükür dedik.
Kayboldu gitti. Allah'tan gitti. Gitmeydi o bizi yerdi. Her gün dayağımız var bu uşakta. Her gün. Meğer komutanım bu Muay Thai, kickbox, normal boks çalışmış. Bizim yaşımız 21, onun yaşı 28.
He.
8 yaşından beri bu işi yapıyormuş yani. 20 yıldır spor yapıyor. Babası da salon antrenörü.
Siz sadece çömezliğine kaldınız.
Komutan millet
Ufak tefek diyor, 40 kilo diyor ya.
barfix çeki, en barfix çekeni belki şimdiye kadar bilmiyorum siz kaç tane gördünüz. Ben 17-18 gördüm. Ondan bu böyle değil bir de üstüne çıkıyor 40-45 hak getire. Adama bile şınav çekiyor ya, böyle şınav mı çekiyor? Kışır etti bizi yani.
Yani o sıkma hareketi
Yakalayamadı. <laughs>
Yanaşabilseydik iyiydi.
iyi, geçmiş olsun.